Kütahya'yı kaybettik. Bundan sonra kaybedeceğimiz her yer düşmanı Ankara'ya bir adım daha yaklaştırır.
İlk hedefleri Eskişehir olacak.
Evet. Eskişehir demir yollarının kesişim noktası. Silahhanesi, tophanesi, dökümhanesi, demirhanesiyle imalat-ı harbiyenin kalbi. Bu şehrin ehemmiyetini onlar da çok iyi biliyor.
Paşam, Eskişehir'i müdafaa edebilecek miyiz?
Firarlar ordumuza tarif edilemeyecek kadar büyük zararlar verdi. Sadece ordunun mevcudunu azaltmakla kalmadı. Hem askerleri hem de halkı manen perişan etti.
Kaçın, kaçın lan kaçın.
Baba çık çık!